Ben soruyorum, akıl bana cevap veriyor. Dünyanın en zengin aklını gördüm. Sermayesini sordum, dedi ki okul. İnsanlara hizmet yaptığım yardım, merhametim, duygum, dedi ki okul. Sudan ateş yapan ne güzel senat, alemi ışığa kablarsın kat kat. Fikr ile mi ettin bunları icat, rehberim oldu dedi ki okul. Bu bir keramet mi yoksa hüner mi? Göz görmezse gönül buna kanar mı? Öküzsüz tarlada saban döner mi? Eker, biçer, motor dedi ki okul. Kanat takar gökyüzünde uçarsın, denizleri müdanesiz geçersin. Soğuğu yağmuru nasıl seçersin? Rasathane kurmuş dedi ki okul. Çeşitli taşıtlar bir de trenler, hekim olup her yareyi saranlar. Bunu sen mi yaptın yoksa erenler? Daha neler yapar dedi ki okul. Radyo hayrete düşürdü beni. Her dilden biliyor yok ama canı. İlim, akıl, fikir yaratmış bunu. Lambası, dalgası hepsi okul. Dedi ki okul. İnsanlar kafası bunları bulan, ilimdir dünyada hakikat olan, bütün bu işlerin temelin kuran, inan buna Veysel dedi ki okul.